Yıkıldı bütün duvarlar. Üstüme geldi taş betonlar. Duymadın. Duymadın acı feryadımı, duymadın. Bedenim değil ki acıya. Sol yanım var ya, işte orasıydı sancı. Duymadın haykırışımı, duymadın çığlığımı. Gözlerim önce karardı, dizlerim kırıldı. Kalkamadım yerimden, kalkamadım. Sonra, sonra sustu herkes. Oysa, oysa ben ölüyordum. Ben burada sana ölüyordum. Sensizliğe ölüyordum. Duymadın, duymadın gitti. Duymadın son gitme deyişimi, duymadın. Sebepsiz yere son kez özür dileyişimi. Koca bir kert üstüme yıkıldı, bilmedin. Ölüyordum ulan, bilme dedin işte. Arkana dönüp sevdiğim diyemedin, diyemedin, bitirdin. Ne de güzelmiş bitirmek, ne de güzelmiş. Bir anıyı yok edip başka bir hayale savrulup bir düşü öldürmek. Biz güzeldik be sevdiğim, biz güzeldik. Güzelliği kahkahana kurban ettin. Dört duvarı yıktın, öldürdün, öldüm. Duymadın, duymadın. Oysa ben, oysa ben sevginden ölüyordum. Can çekişiyordum. Nefesim sendin, gitti, gitti. Hayallerimi talan ettin. Bu yüreği, bu yüreği boş yere heba ettin, kahrettin, öldürdün ulan, öldürdün, öldürdün.